Sniper tutuş teknikleri. Grand Theft Auto dörtte en çok karşılaştığım ve beni sinir eden, oyunu oynarken nasıl sniper kullanacağını bilmeyen tipler. Anlamıyorlar bir türlü, anlatamıyorsun. Şimdi sniper'ı açıyorlar, kabak gibi bu şekilde böyle ayakta durup böyle etrafa bakıp böyle pat küt pat küt ateş ediyorlar. O sırada ne oluyor? Vuruyorum, öldürüyorum yani. Elimde değil. Gıcık oluyorum. Sniper tüfek kullanırken ilk önce yapmanız gereken eğilmektir. Şunu anlayın ya, eğilmek. Eğilmek yani. Ondan sonra zoom yapıyorsunuz. Bakın ekran sabit duruyor. Eğer ayağa kalkarsam bakın ekran sallanıyor. Gördünüz mü? O zaman vurmanız daha zor olur. İkincisi, sniper kullanırken ne dedik? Eğiliyoruz. Zoom'umuzu yapıyoruz. Kazma gibi şöyle ateş eden tipler var. Bu değil. Bu. Bu. Taramalı tüfek gibi ne yapıyorsunuz? Sürekli ayağa kalkarak, eğilerek o sırada pat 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 ateş ediyorsunuz. Bu şekilde adam öldürün. Bir de gidiyor bazıları şu gıcık sniper'ı alıyor. Kalkıyor burada böyle. iki saniyede bir tane atan. Atıyor. bir, iki, bir tane daha. iki, bir tane daha. Ya şunu yapmayın. Bunu kullanacaksanız o zaman böyle kullanacaksınız. Böyle. Tamam. Ama her zaman eğiliyorsunuz yani. Eğilmeden olmuyor. Bu iş olmuyor. Kabak gibi ölürsünüz ondan sonra.